Zaman eşittir hayat aslında. Bu bir insan için, özellikle nefesleri sayılı olan bir insan için aslında yegane de sermayedir yani.
Evet.
Bu bağlamda baktığımız zaman zamanın ne kadar kıymetli olduğunu aslında oradan anlayabiliyoruz. Sahip olduğumuz tek şey aslında bu konuda yani kendimizi yoğunlaştırmamız lazım. Bilincimizi yoğunlaştırmamız lazım. Zaman acaba benim için ne ifade ediyor ve bu kavram üzerinde düşündüğümüz zaman aslında e, hayatımızın da yeniden şekillendiğini görmüş olacağız Allah'ın izniyle.
Evet.
Yine Kur'an-ı Kerim'in birçok suresinde, birçok e, ayetinde zamana yemin edildiğini görüyoruz. Bu e, şekilde zamanın çeşitli bölümlerine yemin ederek Allah-u Teala aslında hem o zaman dilimlerinin, o vakitlerin kıymetini hem de genel olarak bir zamanın kıymetine değinmiş oluyor Allah-u Teala. Aslında Allah-u Teala'nın zamana verdiği değeri bizim nazarımıza sunduğunu, bu şekilde zamandan gafil olmamamız gerektiğini algılayabiliyoruz.